Dinle sözlerimi sen Arzu bacı, dünyaya ilk gelen insanı söyle, insanı söyle. Yeni yurdu neresiydi bilin mi? Onun yaşadığı mekanı söyle. Onun yaşadığı mekanı söyle.
Bunu bilmeyecek ne var Gül Ahmet, Hazreti Adem ilk insan değil mi? Aslı topraktandır, yeri de cennet, cennet bu insana mekan değil mi?
Şehitlik şerbetin namazdan içti, daha çocuk yaşta İslam'ı seçti, İslam'ı seçti. Elinde Zülfikar çok kafir biçti, Allah'ın sevdiği aslanı söyle. Elinde Zülfikar çok kafir biçti, aslanın sevdiği aslanı söyle.
Peygamber damatı İslam güneşi, dini yücelmekti, yaymaktı işi. Hazreti Fatma'nın biricik eşi, Ali'yül Mürtaza aslan değil mi? Hazreti Fatma'nın biricik eşi, Ali'yül Mürtaza aslan değil mi?
Annesine gayet hürmet ederdi. Allah onun için cenneti verdi, cenneti verdi. Bin deveyi bir akçeye güderdi. Bu mübarek insan çobanı söyle. Bin deveyi bir akçeye güderdi. Bu mübarek insan çobanı söyle.
Anne sevgisini kalbinde sezdi, nefis düşmanının başını ezdi. Peygamber hırkası sırtında gezdi, o Veysel Karani çoban değil mi? Peygamber hırkası sırtında gezdi, o Veysel Karani çoban değil mi?
Allah ancak ona verdi miracı, Gül Ahmet'im ömür boyu duacı, nidem duacı. Bütün kainatın başının tacı, selavat verilen sultanı söyle. Bütün kainatın başının tacı, selavat verilen sultanı söyle.
Mübarek dört ismi birisi Ahmet, aşık arzum der ki dilerim rahmet. Habibim Mahmudum Yüce Muhammed, bütün kainata sultan değil mi? Habibim Mahmudum Yüce Muhammed, bütün kainata sultan değil mi?